Kızım çok kötü demlemişsin.
İçme, içme.
Ah, sen mi yaptın hamarat Aybike?
Nerede? Annem dondurmuş dolaba koymuş. Ben fırında pişirdim sadece.
Leyla sen de ileride restoran açacağım falan diyordun. Hadi yap bir şeyler de bakalım ne kadar amaratsın.
Seve seve yaparım.
Biz de yeriz.
Aybike ya ben bir şey diyeceğim. Bu börekler sanki biraz yanmış mı bana mı öyle geldi?
Ee?
Ya hayır yani hani bir şeyden değil de ben daha böyle yeni taze zehirlendim falan ya. Acaba diyorum ki hiç böyle bir risk almasam mı? Yok canım şaka ya. Hiç olur mu öyle şey? Yiyeceğiz tabii yani sonuçta. En son ne zaman anne böreği yedik ki değil mi?
Yiyelim bakalım anne böreği.
Asiye nerede ya? Doruk'la mı?
Yok oturuyor evde.
Niye ki?
Kuşlar.
Ya aranızı ben açtım ama o yok, şimdi ben buradayım. Çok saçma şu an.
Niye senin yüzünden ya?
Ya şu kompozisyon meselesi işte. Ya ben burnumu sokup bu Asiye'nin kağıdı demeseydim hiç böyle olmayacaktı ya.
Ya yok Asiye olaya takılmadı ki. Asiye Aybüke'nin tavrına geri vites yapmamasına takıldı daha çok.
Kağıt almama kızmamış mı?
Ya yok kızım niye kızsın ona? Bu senin tavrına biraz darıldı.
Ya hatta ben sınıfta kendi kulaklarımla duydum. Sen aldıysan bana söyle, sen benim kuzenimsin falan dedi yani. Çok takdir ettim bu hareketini. Ben olsaydım senin saçını başını yolardım.
Yani şey düzeltmek için belki de o kadar geç değildir ha. Ne diyorsun?
Sen ne yapsan acaba bu gece bunu bir düşünsen mi?
Düşünecek bir şey yok ya. Asiye haklı. Ben saçmaladım. Benim hemen bir Asiye ile konuşmam lazım.
Evet, işte bu aradığım motivasyon bu ya.
Heh güzel ya böyle.
Çok iyi. Bak ben kendime geldim. Ne yapsak acaba? Bir börek daha mı? Bu çünkü yetmeyecek belli hepiniz.
Vallahi ben yerim. Yenir yani. Hadi git getir.
Getiriyorum o zaman.
Yavaş yavaş.
Asiye ben bir hata yaptım. Sonra o kadar pişman oldum ki hatamdan saçmalamaya başladım. Ne olur beni affet. Ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur. Tamam, tamam olur. Olur mu dedin? Ya olur dedim de tabii daha fazla sıkıp beni boğmazsan. Tamam pardon. İyisin değil mi? Bir şeyin yok.
İyiyim iyiyim.
Öyle herkesin içinde hatam yüzüme vurunca böyle bir an ne yapacağımı bilemedim ben. Çok özür dilerim.
Tamam geçti gitti ya, boş ver.
Affettin yani kesin değil mi?
Evet, affettim. Sen benim kardeşimsin.
İnsanlar kardeşlerine küsmez ama en çok... Bir dakika, hayır hayır öyle değildi. Şimdi hatırladım. En sevdiği kişi onun kalbini kırarsa daha çok üzülürmüş. Ablam öyle söylemişti.
Bak sen. Yani ablan en çok beni seviyor öyle mi?
Ya beni de sevin, beni de.
Ablacığım seni de çok seviyoruz tabii ki, prensesim benim. Oy.
Hadi hadi bize gidelim. Çay yaptım, börek yaptım. Yani ısıttım, yapmadım, ısıttım ama yine de çok güzel oldu merak etmeyin.
Ömer sen bu arada Hüseyin'i niye çağırmadın ya?
Evet bence de o nerede?
Ben ne bileyim bu kadar oturacağımızı yani. Ondan çağırmadım.
Ha olabilir tabii.
İkna edemedim mi?
Hadi be.
Sister'ım acaba gidip ben mi konuşsam Asiye'yle?
Yani çok bir faydası dokunur mu bilmiyorum ama istiyorsan biz de gidip konuşabiliriz.
Evet, geliriz biz de.
Gerek yok çünkü geldim.
Heh. Helal kız sana. Kuzen gibi kuzen. Gel buraya. Bu bir can. Oh, aferin kız sana.
Benim canım kuzenim büyüklük yaptı, beni kırmadı, affetti.
Helal.
Var ya üstümden kocaman bir yük kalktı ya.
Ay boş verin ya. Ne yapıyoruz?
Allah ne yapalım işte. Yanık böreğimiz var yersen.
Burada da kedimiz var.
Ama bayağı güzel yani. Ben test ettim. Gayet iyi.
Bak ya iyi ki yaktık ha.
Belki biz ailecek yanık börek hastasıyız. Ben sister'ımın gayet yanık böreklerini çok... Tamam tamam. Yerim seni. Aferin. <laughs> Tamam lan kızma.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.